Videoya başlamadan önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi vücudumuzun açlıkla nasıl baş ettiğine gelin birlikte bakalım. Uzun süren açlık ve efor gerektiren durumlarda vücudumuzun insülin ve glukagon seviyelerini dengelemekte oldukça zorlanır. Geçtiğimiz günlerde arkasında dönen bıçaklarla 24 saat aralıksız koşan bir atlet bu konuda çok konuşuldu. Ramazan ayında oruç tutarken bazılarımızın daha fazla zorlanmasının altında yatan sebep de işte tam olarak budur. Vücut uzun süreli açlıkta hormon dengesini kurmakta güçlük çeker. İşte bu gibi zorlu koşullarda bir doymamış yağ asidi olan palmitoleik asit açlık ve tokluk hormonlarının dengelenmesinde önemli bir rol oynar. Karaciğer ve pankreasın yükünü hafifletir. Palmitoleik asit en yoğun bulunduğu bitkilerden biri olan KIR İĞDESİ, bu nedenle uzun süre açlığa ve yorgunluğa maruz kalan sporcular tarafından büyük ilgi görür. Tarihte de örnekleri vardır. Cengiz Han askerlerine savaştan önce KIR İĞDESİ yemelerini emretmiştir. Rus kozmonotlar ise uzun uzay seyahatlerine çıkmadan önce bu meyveyi tüketmişlerdir. Farklı bir bilgiyle daha karşınızda olmak için takipte kalın. Yorumlarda görüşlerinizi yazmayı unutmayın.